Saldırgan diyorlar bana, oysa kırılganım ben. Gözyaşlarım mücevher, saklıyorum herkesten. Ürküyorlar gözümdeki ateşten, ürküyorlar dilimdeki zehirden. Ürküyorlar o dur durak bilmeyen gözü kara cesaretimden. Diyorlar bir yanı sarp bir uçurum, bir yanı çılgın dağ doruğu. Oysa böyle yapmasam ben nasıl korurum içimdeki çocuğu? Bir yanım çılgın nar ağacı, bir yanım buz sarayı.